Kayıtta mıyız şimdi?
Şu an kayıttayız, evet.
Gel gel biraz bu tarafa gel. Arkadaşlar merhaba. Gelin gelin. Gelin. Ta şu kapıya kadar gidelim. Ne olur ne olmaz. İşimizi garantiye alalım. Ne oluyor diye. Şimdi arkadaşlar merak ediyorsunuz. Gönül ablaya ne oluyor? Ne, neler oluyor? Gönül abla ne karıştırıyor yine falan diye de. E, merhaba arkadaşlar bu arada. Önce Sıla Mira kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Luigi yine kucağımda her zamanki gibi. Artık alışkanlık oldu bu. <laughs> Evet, bugünkü videomuzun konusu Louis zaten arkadaşlar. Ne konusu diye merak edenlere hemen başlıyorum. Sıla ve Mira'ya büyük güzel bir şaka yapacağım arkadaşlar. Ne şakası yapacağım? Louis'i başka bir aileye veriyoruz şakası yapacağım. Şimdi e, bir önceki videomuzda biliyorsunuz ben Louis'i havuza e, sokmak istedim. E, yani öğrensin biliyorsunuz. Hani size de sordum hatta yorumlarda yazın diye. Yorumlara çok cevap da veremedim. Yani daha doğrusu hiç cevap veremedim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama... E, Şimdi Louis'i e, havuza sokmaya çalıştığımda Sıla özellikle, Mira da tabii tepki göster korktukları için. Hani Louis'e bir şey olacak diye, yüzmeyi bilmiyor anne, ne olur onu suyun içinde bırakma falan diye böyle tepkiler göstermişlerdi bana. Özellikle Sıla çok korkmuştu. Şimdi ben bunun üzerinden e, Louis'i başka bir aileye veriyoruz şakası yapacağım. Bakalım Louis'e ne kadar bağlılarmış. Bana öyle tepkiler gösterdiler o gün. E, siz biliyorsunuz yani, şahit oldunuz buna. Şimdi ne kadar bağlılarmış bunu göreceğiz arkadaşlar. Birazdan İzzet abiniz yukarıya çıkacak. Onları aşağıya çağıracak buraya.
Aşağı çağıracağım, evet evet.
Evet, ondan sonra İzzet sen şimdi onları buraya çağıracaksın. Biz de Louis'le şurada oturacağız. Gelin bakalım kızlar, sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Çok önemli bir şey konuşmamız lazım diyeceğim. Ondan sonra konuya artık nasıl girerim bilmiyorum arkadaşlar. Doğaçlama böyle gireceğiz ama ben, bence e, ağlarlar yani, çok üzülürler arkadaşlar.
Valla tepkileri olacak, ben de merak ediyorum.
Biliyorum çünkü gerçekten Louis'e çok bağlılar. Hepimiz öyleyiz zaten de o çünkü onların kardeşi. Benim de o da benim bir evladım. Bizim canımız o.
dört yaşın, ya dört seneden.
dört yaşına girecek Louis. dört senedir yani daha tam dört yaşında olmadı ama e, hani hep bizimle, e, daha iki aylık olmadan biz onu sahiplenmiştik arkadaşlar.
Hep bizimle, hep bizimle.
Bilen arkadaşlar zaten biliyorlar. Şimdi ben çok eminim e, yani Sıla ve Mira sinirlenecekler. Yine bana sinirlenecekler. Çemkirecekler, başlayacaklar konuşmaya. Hepiniz şahit olacaksınız. Hadi bakalım ama güzel bir şaka.
Ama çok yani Sıla'nın çok büyük tepki, ağlayacak, bağıracak, çağıracak benzer.
Beni ilgilendirmiyor vallahi. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben, ben ispatlamak istiyorum. O bağlılığını bir görsün arkadaşlar.
Bir de şu, bir de şuraya kamera yerleştirdik.
Bakalım. Bana ispatlasın bakalım ne kadar seviyorum Sıla'yı.
Onu da göster.
Yani vermek iste... Yani bana şey diyecekler. Vermeyelim anne ne olur, olur mu o bizim kardeşimiz, nasıl verirsin, sen nasıl insafsın, sen Louis'i sevmiyor musun, sen nasıl bir annesin? Oo, bana neler der onlar. Bana göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben gideyim bekle. Hadi sen git onları getir. Kapat, kapat bu kamerayı.
Bak şuraya, şuraya kamera, kamera.
Biz şimdi gizli kamera yaptık arkadaşlar. Bu kamerayı kapatacağız zaten. Ee, şimdi gelin. Burada gizli kameramız var. Bu kamera, bizim bu kamera Louis için aldığımız kamera arkadaşlar. Biz çünkü Louis'i evde bıraktığımız zaman hani ne yapıyor ne ediyor biz biz yokken, yalnızken ne yapıyordu? Biz bu kameradan onu takip ediyoruz. Ee, o kamera zaten sürekli hemen hemen sürekli orada olduğu için çok da dikkatlerini çekeceğini zannetmiyorum ben. Hiç fark etmezler bile. Hadi bakalım şimdi. Hadi sen şimdi onu buraya bırak, kapat onu.
Evet, tamam diyor. Bekle.
Hadi git, ben bekliyorum. Bakalım ne olacak. Gel Louis gel. Hadi. Sen yemeğini yiyeceksin. Al.
Sıla, Mira.
Mama. Ye bakalım.
Girebilir miyim?
Mamanı ye bakalım. Ye mamanı.
Video çekiyoruz. Video vakti.
Ne biliyorsun?
Ne yapıyorsunuz? Kızlar. Bak şimdi aşağıda <laughs> telefonunuzu bırakın bir. Aşağıda anneniz size bir şaka yapacak. Önceden söyleyeyim.
Ne şakası?
Gönül affet. <laughs>
Ne baba?
Louis, Louis'i başka aileye vereceğiz şakası yapacak idi. Bunu da ben size artık söylüyorum.
İdi? İdi? <laughs>
<laughs> Yapacaktı ama maalesef foyası meydana çıktı benim yüzümden.
He?
Şimdi siz onun istediği tepkileri veremeyeceksiniz doğal olarak. Şaka olduğunu bildiğiniz için, değil mi?
Evet.
Yani sizden, yani normal nasıl tepki verirsiniz böyle bir şey gerçek olsa?
Ağlarım yani.
Bağırırsınız. Tamam. Bu yüzden ters tepki vereceksiniz.
Ha tamam tamam.
Tamam. Olur. Tamam, bizim için fark etmez. Zaten ben de siz, ben de sana zaten bunları söyleyecektim anne.
Tamam.
Tamam mı? Bunları. Ama şu an şey yapmayın. İlk başta ne falan şaşırın. Sonra kabul edin, tamam mı?
Tamam.
Okey. Zaten her tarafı işiyordu, sıçıyordu. Hiç biz gidemiyorduk, bir şey yapamıyorduk falan filan gibi, tamam mı?
Tamam.
Hadi, hadi.
Şimdi mi?
Hadi. Hadi gelin kızım. Yo, daha üzerinizi giyiniyorsunuz ya. Hadi. Şey. Hadi. Sen de ki baba ne oldu? Niye bizi ya aşağı çağırıyorsun? Hadi hadi.
Anne ne oldu? Ne oldu? Baba ne oldu? Niye bizi aşağı çağırıyor?
Mira, ne oldu ne oldu diye sorma, gel. Ne oldu? Gelin bir önemli bir şey konuşacağız. Geçin şöyle. Geçin karşıma anneciğim. İzzet sen de gel. Ne yapıyordunuz yukarıda? Oyun mu oynuyorsunuz sürekli?
Telefon konuşuyorduk. Evet.
Ay çok oyun oynuyorsunuz ama ya. Biraz ara verin ama.
Ay.
Kuzenlerle mi?
Ay.
Hı hı.
Kuzenlerle mi?
Evet.
Şimdi ee, İzzet ben başlayayım değil mi?
Niye bizi çekiyorsun?
Yo, video mu çekiyorsun İzzet?
Ha?
Video mu çekiyorsun? Onu niye getirdin buraya? Bunu arkaya alsana.
Video çekiyorum, ne var ki bunda?
Niye? Niye?
Çekmeyeyim mi?
Çekme.
Ha okey. Hayır, biz bir haber vereceksin sen.
Ne alakası?
O haberi en azından arkadaşlar görsün, bilsinler yani.
Hayır canım, ne alakası var ya? Bu önemli. Bizim aile içinde konuşmamız gereken özel bir konu bu şimdi.
Anı kalsın.
Ha onu mu diyorsun sen?
Ay anı kalacak bir şey değil bu. Anı kalacak bir şey değil.
Ne anne?
O zaman kapat, kapattım.
Kızlar, tamam şey, kaldır şunu ya. Kaldır, hayır kaldır şunu ya.
Tamam kapattım ya. Tamam.
Kızlar şimdi beni iyi dinleyin. Tamam mı? Telefonları bırakın elinize. Telefona bakmanı istemiyorum.
Ama
Önemli bir şey konuşacağım diyorum ya.
Ne anne?
Şimdi biz babanızla bir karar aldık. Yani bu e, bana ait bir karar değil. Yani sadece benim aldığım bir karar değil.
Hı hı.
Babanızla ortak kararımız. Tamam mı?
Hı hı.
Ee, yani çok düşündüm bununla ilgili. Gerçekten çok düşündüm. Birkaç gündür kafamı bayağı böyle yoruyor.
Çok zor da bir karar aldım, zorlandım. Ya babanız biraz daha böyle arada kaldı. Olsa da olur, olmasa da olur gibi. Şimdi sizin, size söyleyeceğim. Ben kesin kararımı verdim. Sizin de fikrinizi öğrenmek istiyorum ama ben netim yani kararımı. Bunu da bilin. Önceden söyleyeyim bunu. Şu, e, yani Louis'i ben artık babanla birlikte bunu, Louis'i başka bir aileye vermek istiyoruz
Ne?
Evet.
kızlar.
Ne?
Louis'i başka bir aileye vermek istiyoruz.
Ama anne neden ya?
Ha, nedenlerini söyleyeceğim. Bakın nedenlerini söyleyeceğim.
Neden anne?
Nedenlerini söyleyeceğim. Beni bir önce dinleyin. Tam söyleyeceğim. Bir dinleyin beni. Şimdi e, biliyorsunuz biz böyle hani bir yerlere falan böyle gitmek istiyoruz ya.
Ne?
Louis'i iyi götüremiyoruz çoğu yere. Mesela bir restorana gidiyoruz. Louis'i yanımıza alamıyoruz. Ya da ya şu sebepten dolayı. Yani restoranlarda biliyorsun e, kabul etmiyorlar. Biliyorsunuz bunu. Çok kez yaşadık. Çok yani kapıdan geri döndük.
Doğru ya.
Değil mi? Doğru değil mi?
Doğru ya. Şimdi dışarı giderken de çok rahatsız ediyor.
Heh.
Şimdi yemek falan.
Anne her yere de tuvaletini yapıyor ya.
Ya, ya bence de ya sıçıyor muçuyor.
Anne boş ver gitsin ya.
Tövbe tövbe. Ne yapıyor?
Ne? Ne yapalım?
Anne ikide bunları şu ayağımla ben basıyorum yani.
Yani ama gerçekten dışarı falan çıkamıyoruz.
Yani?
Tam gitsin yani, ne yapabilirim ki?
Verelim mi?
Yani ya vermek istiyorsan ver çünkü çok fazla.
Ver.
Mesela dışarıda yemek yemek istiyorum ondan sonra
Bir sürü köpek var anne.
Kızım bir şey diyeceğim.
ha.
Biz Louis'i artık farklı bir aileye vereceğiz.
Tamam
Tamam baba
Tamamen.
verebilirsiniz, önemli
verin.
Şaka yapıyorsunuz.
değil.
Tamamen yani.
Tamamen.
Tamam
Artık bizimle
Tamam
tamam
yaşamayacak.
tamam
tamam.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
tamam.
Emin misiniz ya?
Eminim anne.
Evet.
Siz emin misiniz?
Anne eminim.
Evet.
Louis dört senedir bizimle hemen hemen.
Anne gitsin ya.
dört senedir bizimle.
Anne.
Tamam anne bana ne gitsin ne olacak hayvancık işte.
Anne gitsin tamam.
Ben bunu söylemek için kaç gündür kafamı yoruyorum. Ya şu anda da çok zorlanıyorum size anlatırken. Yani e, size söyleyeceğim kelimeleri, cümleleri seçiyorum. Çok dikkat ediyorum. Sizi üzmek isteme, yani incinmenizi istemediğim için.
Louis gel kızım. Gel yanıma. Gel yanıma gel.
Dur dur kemiğini yiyor,
Seni
Ha,
kemiğini yiyor.
vereceğiz bir.
ama gelsin bir.
Bir dakika ya.
Ne?
Ben anlamadım şimdi. Siz de mi ver, verelim mi yani?
Anne ver anne.
Anne verelim yani zaten bir yararı da yok.
Neden? Neden vermek
Yani şunu
Bak şimdi anne yararı ne
istiyorsunuz?
şunu verelim mi?
bunun?
Bir saniye, bir dakika, bir dakika. Neden vermemizi istiyorsunuz?
Şimdi bak dışarı bak şimdi anne biz dışarı çıkıyoruz sonra arkamızdan havlıyor.
Bırak İzzet onu yere ya. Şey, şey,
Hem bu yani komşuları da rahatsız etmiyor.
Ha?
Sonra yemek yiyoruz yemek istiyor.
evet.
Yani vermek de istemiyoruz yani hayvana yani. Kendi gitsin yemeğini yesin bize ne yani.
Tamam, tamam.
Yani her yeri böyle kakasını çişini falan yapıyor kokutuyor.
Sonra
Ha dışarı çıkıyoruz peşimizden gelmeyecek
Biz
evet
onlar.
evet.
mesela köpek olunca götüremiyoruz yani biz de gidemiyoruz.
Yani ya mesela onu köpek yiyecek ya biz onu götürüp başka bir aileye vereceğiz ya da köpek yiyecek onu anne.
Sonra maması falan bittiğinde mama masrafları falan.
Dışarı mı salam yani dışarıda salabilirsin.
Bir dakika, kafam karışıyor.
Masrafları falan da var. Daha aşıları daha bitmedi. Daha var aşıları zaten.
Aşıları bitti de. Ha tabii rutin böyle hasta falan olduğu zaman.
Evet anne yani o kadar peçete gidiyor onun kakasını falan silerken. Ver gitsin ne olacak?
Gitsin ne olacak?
Evet gitsin işte.
Ben ilgileniyorum ama her şeyle. Siz hiçbir şeyle
Tamam işte
Anne tamam sen
ilgilenmiyorsunuz ki.
gitsin.
tamam demişsin gidecek demişsin gitsin yani.
Tamam gitsin. Evet benim kararım, son kararım bu. Gitsin de ben yani sizin de böyle düşünmenize şaşırdım. Benimle aynı fikirde misiniz?
Tamam anne.
Evet.
Anne tamam biz gitme deseydik git, gitmeyecekti değil değil mi? O yüzden gidebilir yani.
Yani e, ben çünkü şimdi şöyle senin söyleme sor yani senin söylediğin şey şöyle cevap veriyorum da kafam karıştı şimdi biliyor musun? Şaşırdım yani.
Anne ver gitsin ne
Allah Allah.
Ben şunu söyleyeceğim.
olacak?
Siz gitmesin deseydiniz eğer ikiniz.
Git.
Gitmesin deseydiniz ben de size şöyle karşı bir cevap verecektim. Louis'nin her şeyle ilgilenen benim bu evde.
Tamam.
Biliyorsunuz değil mi? Bunu kabul ediyorsunuz.
Aa, evet.
Ha sen şimdi kaka maka yapıyor, çişini falan yapıyor diyorsun da sağ bunların hepsiyle ilgilenen benim.
Ha. Ama kokutuyor.
Evet.
O kokuyu çeken benim.
Hayır, kokutmuyor. Ben temizliyorum. Hayır, asla bize öyle o. Ben onun temizliğini yapıyorum, kişisel bakımını yapıyorum.
Ya tamam.
Her şeyini ben yapıyorum. Bir dakika şimdi.
Anne boş ver, zaten vereceğiz gideceğiz Allah aşkına. Şu an neyin konuşuyoruz Allah aşkına ya.
Yani siz üzülmediniz mi hiç ya?
Anne zaten anne yani
Ya yok, ne
O sizin...
biraz olsa üzülüm ama yani çok da önemli değil.
üzüleceğiz.
Aranızda konuştunuz mu hiç bu meseleyi? Hiç daha önceden?
Ya daha önceden konuştuk yani, bence verelim gitsin ne olacak?
Hmm. Ama önceden yani Louis'i ilk aldığımızda birkaç ay önce.
Siz Louis'i siz Louis'e hiç alışmadınız mı?
Ay sonra.
Şimdi Louis giderse üzülmez misiniz?
Ya alış.
Alıştık da yani.
Yani birazcık olsa üzülürüz yani, öyle çok kafama takmam yani, gitsin ne olacak?
Yani.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Wow.
Ben Louis'i sizin kardeşiniz olarak görüyorum kızlar. Sizden yani şimdi Sıla sen Mira'nın kardeşisin, Mira sen Sıla'nın kardeşisin.
Şunun tipe baksana ya.
Sizin ikinizin arasındaki ilişki ne alakası var ya? Bize sen ne?
Anlamadım.
Ha? Ne diyorsun?
Anlamadım.
E vereceğiz o zaman demek ki.
O zaman
Tamam.
Tamam.
Ortak kararımız buysa vereceğiz o zaman.
Tamam.
Tamam ver.
Ne zaman?
kızım ciddi mi söylüyorsunuz?
Şimdi ben Eylül'le bunu bir, bir şey söyleyeyim. Şimdi Eylül sizden daha büyük olduğu için yani Eylül vermek istemedi. Asla dedi. Anne dedi öyle bir şey oldu çok mantıksızca bir şey söylüyor. Benim asla.
Ama biz ikiyiz.
Bir dakika şimdi. Eylül dedi ki anne dedi ben böyle bir şey senden beklemezdim dedi. Bana bayağı bir şey yaptı yani kızdı. Hayır dedi anne dedi öyle bir şey olamaz dedi. Lütfen bunu böyle bir şeyi bana söylememiş ol dedi. Louis benim kardeşim dedi. Bizim kardeş Sıla Mira da çok üzülür dedi. Biz Louis'i asla veremeyiz dedi.
Anne boş ver, ver gitsin ya.
Ya Sıla Mira üzülür dedi ama siz kafanız.
Eylül bu konuda şey asla vermek istemiyor.
Anne ne olacak?
Ve Louis de anladı şu anda. Onun ismini sürekli söylüyoruz ya. Onunla ilgili bir şey konuştuğumuzun farkında.
Tamam da anne tamam ver gitsin.
O da üzülecek öyle bir şey olduğunda zaten de.
Anne tamam öbür ailesiyle.
Tamam tamam.
Verelim diyorsunuz yani.
Anne
Tamam.
Ya evet verelim, ne olacak ya?
verelim.
Ben şok kızlar. Ben siz üzülürsünüz falan diye düşündüm. Çok üzülürsünüz.
Tamam anne neyi uzatıyorsun?
Hatta bir şey söyleyeceğim. Üzülürsünüz bana kızarsınız falan diye düşündüm ya.
Vallahi hatta böyle bağırırsınız ağlarsınız diye
Evet.
Ya ne
düşündüm ben de.
Yok ya ne alaka?
alaka, ver gitsin Allah aşkına.
Size ne gibi bir şey var Louis'nin?
Üf anne çok havlıyor, ben
Neyinizi engelliyor sizin?
Anne dışarı çıkmamızı engelliyor.
uyuyorum hav. Dışarı çıkmamızı da engelliyor.
Biz
Evet ya istemiyorum.
An
Dışarı çıkmanızı engelliyor. Çok havlıyor, sesinden rahatsız oluyorsunuz.
Evet ondan sonra yem...
Sonra sabahları sabahları biz daha e, saat sekiz, yedi sekiz falan kalkıp havlıyor kedilere.
Evet, kedilere tabii.
Sonra dışarı dış, dışarıda yağmur çıktı diyelim, ayakları çamur olup içeri giriyor ve sen de temizlemek temizliyorsun ikide bir.
Ondan sonra yemek yemiyoruz ondan dolayı düzgün.
Ben, ben sana yardım ediyorum tabii ki. Yoruluyorsun yani, ben de yoruluyorum.
Sonra onun çişine basıyoruz yanlışlıkla, kakasına basıyoruz yanlışlıkla. Boş.
Yok, bugüne kadar yani terasta bir kere sadece babanız basmıştı.
Hiç kakasına basmadınız da. Ha, çi- ben bastım, çişine basıyoruz ara sıra, evet.
Olsun yani.
Ama şeyler var artık, petler var.
Öyle.
Anne boş ver, ver gitsin ne olacak yani, mini minnacık hayvan işte.
Olmadı.
Yok böyle bir şey.
Olmadı.
Ne yok?
Ha, olmadı.
Yok böyle bir şey. Ben şok. Yok böyle bir şey ya. İyi misiniz kızlar siz?
İyiyiz anne.
İyi misin Mira?
Gerçekten mi?
Anne iyi.
Tamam. Tamam o zaman ben o zaman konuşalım, biz bir aile ayarlayalım. Güzel iyi bir yer olsun. Bizim gibi onu çok ya biz çok sevdik Louis'i ama ben çok üzülüyorum aslında bunu size söylerken.
Senin tanıdığın birileri var mı?
Ya şu anda yok da ben araştıracağım. İyi bir aile bulmaya çalışacağım.
Yolda gezen birilerine verebilirsin ya.
Saçmalama be, bu da iyice.
Sor.
Deli midir nedir? Saçmalama, ne yoldan geçen birisi.
Sor anne. Çünkü öyle kişiler.
Ben senin şu anda Louis'i ver demene bile şok içindeyim yani.
E, o zaman afiş as, tamam mı?
He?
Yani Louis'i almak isteyenler diye yaz.
He?
Telefon numaranı koy.
Kimse almaz ki. Alır mı kimse ya? Kimse kimsenin köpeğini gelip alır mı?
Anne tamam araştır yani o zaman.
Hani araştır.
Yani size şimdi derdinizi ben bir anlayayım. Şimdi havlaması sizi rahatsız ediyor diyorsun ama Louis de öyle çok havlayan birisi bir, ya çok havlamaz Louis.
Çişine basıyoruz. Havlaması, çişine basma, ona, onunla yemek yiyemiyoruz. Ondan sonra sabah köründe şey havlıyor. Ondan sonra onu yani onsuz dışarı çıkamıyoruz doğru düzgün.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Sonra arkamız
Louis sizden ön Louis e, sabah köründe bir kere uyanmıyor.
Uyanıyor.
Ben yo ben uyandığım zaman uyanıyor.
Uyanıyor.
Yani ben de böyle on bir on iki gibi.
Sen de sabah köründe uyan. <laughs>
Ya ben kalktığım zaman kalkıyorum. Bir kalkıyorum ben erken ama tekrar yatıyorum.
Ben senden iki saat sonra falan uyanıyorum zaten. Bu yüzden havlıyorum.
Ay ben çok şaşırdım kızlar.
Sen mesela şeyi sular...
Sizden ben böyle bir şey beklemezdim ya. Ay çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm. Ben sizden asla böyle bir şey beklemezdim.
Anne duygu şey mi?
Siz Louis'i sevmiyor musunuz ya?
Ya
Seviyoruz da yani.
Ne kadar seviyorsunuz Louis'i? Sıla sen anlat önce. Sen Louis'i ne kadar seviyorsun? Sen mesela dün çok üzüldün.
Seviyorum anne.
Diyor, iki gün önce, üç gün önce şurada e, terasta havuza koyarken bana bir sürü şey söylüyor. Anne sakın soğuk, yazık Louis'e bir şey olacak, korkuyorum ona.
Anne havuza yazık.
Saçmalama be.
Anne havuzda Allah korusun yani ben bunu hem sadece Louis'e değil bütün hayvanlara söylerim. Anne hem büyük küçük Allah korusun suyun içine giderse yani birden.
Evet. Ama o yüzme şeyi var onun.
Tamam.
Tamam da ben yine de ben ben yine de korkuyorum anne, sadece Louis'e değil ben bütün hayvanlara korkarım yani.
Ben çok kafaya takmadım yani. Sonuçta birazcık su kaçacak denizine. Ben vallahi çok fazla bir şey yapmadım.
Sen, sen de üzülmüyorsun o zaman. Gitsin diyorsun yani. Verelim diyorsun. Dört senedir bizimle Louis kardeşiniz gibi gör.
Ay anne boş ver tamam gitsin ya.
Aa.
Mini minnacık hayvan zaten ya.
Aa.
Git ya.
Aa.
Çekim yapıyordum ben. <laughs> Baştan bir çekim yapıyordum.
Çekiyormuş. Bunu bir hatıra olarak saklamayalım bence. Bu çok kötü bir şey yani. Ben kızlarımdan böyle bir şey beklemezdim. Niye sırıtıyorsun Sıla? Neden sırıtıyorsun? Sen niye sırıtıyorsun?
Anne.
Üç, iki, bir, şaka!
Biliyor muydunuz? Biliyor muydunuz? İzzet. Ay. Gittin söyledin değil mi kızlara?
Şaka tersine döndü anacığım.
Ya ben bunu bırakır mıyım hiç ya?
Niye söylüyorsun ya?
Bırakır mıyım ben şunu?
Arkadaşlar İzzet abiniz bozdu şakayı. Ben de şaşırdım, bunlar niye böyle yapıyorlar
Para verseler
Anne bırakır
diyorum.
bırakmam bunu.
mıyım sence ben Louis'i bir düşün.
Bu güzellik ne ya?
Bence de yani bırakamazsın da.
Ayıya benziyor.
Yok verelim, yok kakasını yapıyormuş, çişini yapıyormuş, yok onsuz. Ha, ben aslında onları size söyleyecektim biliyor musunuz? Benim kafamda kurduğum şeyleri onlar bana söylediler bir anda. Hani siz belki üzülürsünüz. Ya niye falan işte böyle neden vereceksin? Dur dur yapma dur. Bırak kemiğini kemirsin o, bırak.
Ah, ah.
Ben de size diyecektim ki işte, işte kakasını yapıyor, çişini yapıyor. Hep ben o, temizlemek zorunda kalıyorum. İşte onun yüzünden ben bir yere gidemiyorum. Ee, siz rahatça yine babanızla falan gidebiliyorsunuz ama ben gidemiyorum. Çünkü Louis hep bana bağlı, daha çok benimle olmak istiyor.
E, falan böyle şeyler söyleyecektim. Onlar tam tersi aynı şeyleri bana nasıl kafada... Sen niye gidip söylüyorsun? Ben seninle anlaşma yapmıştım ama İzzet. Arkadaşlar ben İzzet abinizle anlaşmayı bu anlaşmayı bozdu.
Evet arkadaşlar, bozabilir, çok normal.
Bırak anneciğim, anneciğim, anneciğim. Kemiğini kemirsin o, bırak. Eğer gerçekten bilmeseydiniz böyle bir şey söyleseydim inanır mıydınız?
İnanırdım.
İnanırdım anne.
Ve ya üzü, ne, tepkiniz ne olurdu ben onu merak ediyorum.
Üzülür müydünüz?
Çok
Mesela
Ya çok ağlardım.
ağlardım.
Hı? Bağırırdım. Evi çığlık basardım.
Evet bağırırdı gerçekten.
Annemi döver.
Özellikle <laughs> Mira biraz şey arkadaşlar.
ama yok çok cazgırlık yaparlardı biliyorum ben.
Sen ne yapardın Sıla?
Hayır ver.
Ya ben ben hiç kimseye
Sen ne yapardın Sıla?
Çığlık atardım.
acımazdım. Ben direkt ben direkt çığlık atardım
Olmaması için şey yapardınız.
Kızlığı yapma.
yani.
Çığlık.
Olmaması için bağırırdı bunlar ya. Hayır der, izin vermiyorum. Hele Sıla izin vermiyorum.
Öyle zaten.
Hayır.
Hayır.
Ya zaten öyle de ben zaten öyle tepkiler vereceklerinden emindim de ama işte sen söylemeyecektin.
Sıla öyle derdi mesela. Sıla derdi ki hayır istemiyorum.
E niye söyle?
Kesinlikle.
Ben bağırırdım kendime.
Bir de arkadaşlar hem öyle e, ben Louis'i vereceğiz falan ne kadar bu konuda netim. Son kararım bu, vereceğiz desem bile onlar asla e, ya vermezler.
Vermezler.
Bana böyle bir şey hayatta yaptırtmazlardı. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz Louis'i sahiplendiğimiz zaman Louis çok küçük, bir buçuk aylık falandı.
Yani şu kadarcık, şu kadarcıktı.
Yani e, o videolarımız var zaten, bilirsiniz belki izleyen arkadaşlar. Ee, anne sütünden ayrıldığı zaman aldık biz Louis'i, sahiplendik.
Oyuncak gibiydi. Oyuncak gibiydi ya, böyle mini minnacık bir şeydi.
O zamanlar ben istemiyordum arkadaşlar, açık konuşayım. Ben istemiyordum, şu sebepten dolayı istemiyordum. Ee, bütün sorumluluk bende olacağını bildiğim için. Şimdi çocuklar böyle istiyorlar ama tabii ki de özel her şeyiyle ilgi-, ilgilenmiyorlar yani. Her şeyle ben ilgileniyorum. İşte banyosunu ben yaptırıyorum. Hasta oluyor, ben onun başında oturuyorum. En son hastalandığında zaten sabah beşlere kadar ben onu kucağımda gezdirdim.
O.
Küçük bir e, hani küçük bir bebeğiniz olur, onu böyle ağlar hiç uyutmaz ya. Aynı o şekilde ben Louis hiç uyuyamadı çünkü çok rahatsızlanmıştı. Beşlere altılara kadar doktora gidene kadar onu kucağımda böyle getirdim götürdüm.
Kucağıma alamam.
Teraslara çıkardım. Neler yapmadım ki yani. E kızlar vallahi siz mışıl mışıl uyuyordunuz, haberiniz yoktu
Evet. Evet
Ben bilmiyordum
dünyada.
babacığım gerçekten.
Hatta biz o günün sabahında Louis'i doktora götürdük, geldik.
Gel burada kemik gel.
Annem babam buradaydı. O zamanlar arkadaşlar bir aylık burada bir misafirim olmuşlardı.
Löle gel. Löle. Löle gel.
Kızlar onlarla birlikte, onlar ben götürdüm getirdik, biz tedavilerine falan başladık. Kızların haberi bile yok. Nereye gittiniz anne?
Al.
Siz neredeydiniz anne? Yani e, bunu bildiğim için ilk başlarda ben kabul etmedim. İzzet abiniz, Sıla, Mira ve Eylül. Hatta e, Eylül hüngür hüngür ağlamalar, Sıla, Mira, sen e, hayvan sevgisi yok mu sende?
Koş.
Sen nasıl böyle bir şeye hayır dersin, nasıl istemezsin? Bana neler ama neler arkadaşlar. Diyorum ki hayvanları tabii ki de seviyorum, çok seviyorum.
Kaç yapma.
Ama sorumluluk çok büyük bir sorumluluk. Yani almak, onu sahiplenmek, almak önemli değil. Ona bakacaksın.
Düşer.
Tamam gel.
Bakacaksınız kardeşim. Aldığınız zaman bakacaksınız.
Şşt, hayır.
İlgileneceksiniz.
Hadi koy bakayım.
Doktoruysa doktoruna götüreceksiniz.
Boş ver, kaçımızı.
Yeme düzenine dikkat edeceksiniz. Ne bileyim, bir çocuk gibi ilgileneceksiniz onu. Yani bu önemli. Bununla, bu, bu büyük sorumluluğun altına gireceğimi bildiğim için ben ya, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye çok şeyde kalmıştım. Ama baktım kızlarım çok üzülüyor, çok ağlıyorlar. Onları üzmemek için tamam dedim. Ve benim dediğim şey de e, oldu. E, Louis bana çok bağlıdır. Bensiz asla durmaz.
Ee, bensiz yaşayamaz yani Louis arkadaşlar. Ee, Sıla, Mira, İzzet ve Eylül gitsinler. Ee, günlerce gelmesinler. Umursamaz, umurunda olmaz. Ama ben bir dakika yanından ayrılamam Louis'nin.
Ama bak, bakın şimdi her gün, her gün Louis'i tarıyor, temizliyor.
Evet, gerçekten öyle. Evet.
Her gün tertemiz.
Bunu ben yapsaydım bana düşkün olacak.
Vallahi tertemiz her gün, her gün.
Sen niye bana düşkün değilsin pardon?
Yani e, norm, normalde doğru değil ama haftada bir gün mutlaka duşunu aldırıyor.
Ama bunun ablasıyım ben.
Tüylerini sürekli tarıyor.
Yani e, şimdi e, küçük ırklarda arkadaşlar bir de şey böyle sürekli banyo yaptıramıyorsunuz.
Tertemiz.
E, işte en erken on beş günde bir yani çünkü yani biz veterinerimizin söylediklerine göre hareket ediyoruz. Bir de kafamıza göre de Louis'e çok böyle bakım falan yapmıyoruz. E, rutin bakımları oluyor günlük ama onun dışında hani taraması falan onlar normal tabii oluyor ama
İndir onu, indir.
İndireceğim.
böyle banyosu falan ayda bir kere. E, işte aşı zamanlarında bizi zaten doktorumuz zamanını bildiriyor.
Ya nere?
Aşkım onu indir yere, indir. Ee, yani e, veterinerle biz e, sürekli iletişim halindeyiz. E, o ne derse mamasını veterinerimiz bize önerdiği mamayı veririz. Şampuanını yine aynı şekilde veterinerimiz ne derse onu kullanırız. Aşılarını yine veterinerimiz çağırır günü gününe onu götürür. Yaptı. Her şeyiyle ilgileniyoruz. E, her şeyle birebir ilgileniyoruz. Yani böyle e, kızlar beni çok şaşırttınız, yani üzdünüz. Gerçek e, sandım. Ya inanmadım da ama yani şok oldum. Şeyde kaldım bir an böyle. Bir an dedim gerçekten kızlar böyle düşündüler mi?
Şaka öyle olmaz.
Şakayı bana yaptılar. Böyle
Böyle olur.
Böyle olur.
o. Şakalandım arkadaşlar. Vallahi umduğum gibi <laughs> gitmedi. Kusura bakmayın. Olmadı yani. Olsun, kimse üzülmedi. En azından kimseyi ağlatmadık. <laughs> Peki e, umarım e, beğenmişsinizdir bu şaka videosunu. Ben, bana şaka oldu ama e, yani beğenilerinizi gönderin arkadaşlar. Sıla Mira kanalına abone olun lütfen. E, sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda da görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.